Değerli EYT'li kaderdaşlarım, müjde, müjde, müjde. Yani gerçekten inanılmaz bir sevinç içindeyiz ve imkansız oldu. Gerçekten imkansız oldu. Ve hiçbir yaş şartı olmadan bütün EYT'li kaderdaşlarımız artık emekli olacak. Bütün EYT'liler yaşı 42 olsun, 43 olsun, hiçbir yaş önemli olmadan bütün SSK'lılar sadece 5000 gün primi varsa kadınlar 20 yıl sigortalık süresiyle hemen emekli olacak. Erkekler 5000 gün prim ve 25 yıllık sigortalık süresiyle hemen emekli olacak. Müjde memur arkadaşlar, kadınların sadece 20 yıllık hizmet süresi, erkeklerin 25 yıllık süresi varsa onlar da hemen emekli olacak. Müjde Bağkurlu arkadaşlar, kadın Bağkurların 20 yıl primi varsa, erkeklerin 25 yıl primi varsa hemen derhal emekli olacak. Ve gerçekten imkansız oldu. Bütün EYT'li kaderdaşlarımı tebrik ediyorum. Ve en sonunda imkansız oldu. Gerçekten imkansız gibi bir şeydi. Ama biz EYT'liler yılmadık, sonuna kadar koşturduk. Defalarca Türkiye Gazetesi'ndeki köşemizde dile getirdik. Katıldığımız her programda sonuna kadar şartsız EYT dedik. Ve biz EYT'liler sonunda kazandık. Ve bütün EYT'liler şartsız bir şekilde emekli olacak. Bu müjdeyi sizinle paylaşmanın onuru içerisindeyim. Gerçekten tarihi bir gün. Ocak ayında 2 milyon 250 bin EYT'li şartları tutan bütün EYT'liler dilekçelerini verdiği anda emekli olacak. Prim gün sayısı eksik olan sigortalılık süresi tutmayan EYT'liler de zamanı geldiği zaman derhal emekli olacak. Yine EYT'li arkadaşlarımız emekli olur olmaz hemen çalışabilecek. Çünkü EYT'lileri çalıştırmak işverenler için çok cazip olacak. Keza hükümet EYT'lileri çalıştıranlara teşvik verecek ve kıdem tazminatlarının hemen ödenmesi için de çok cazip kredi imkanını verecek. Ancak bu kredinin verilmesi EYT'linin kıdem tazminatını eksiksiz verme koşuluna bağlanacak. Değerli arkadaşlar, EYT ile ilgili tarihi günü yaşıyoruz. Ben çok fazla uzatmadan, sizi yormadan bu videomu burada bitiriyorum. Bütün sevinç dileklerinizi bizim yorumlar bölümünde iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bütün gelişmeleri yine ilk defa size bu müjdeyi biz vereceğimizi söyledik ve bu müjdemizi sizinle paylaşıyoruz. Yaşasın EYT'liler diyoruz ve sonunda tüm EYT'liler kararlı bir şekilde tüm Türkiye'ye demokrasi dersi verdi ve nasıl yasal yollardan hak aranacağını EYT'liler tüm dünyaya gösterdi. Yaşasın EYT'li kaderdaşlarım.